Herkese selamun aleyküm dostlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Zula Mobile'de yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım dostlar. Bugün ne mi yapacağız? Bakalım, karışık setler dizdim şöyle kafama göre. Random bir şekilde dizdim bu setlerimi dostlarım. Şöyle görüyorsunuz hepiniz de. Yani abi ben daha ne yapayım? Bu setlerle güzel bir şekilde oynayacağımı ümit ediyorum. Bakalım neler başaracağız diyelim de abi rakip takım 3 kişi ya. Böyle bir başlangıç yapma işte ya. Derken 4 oldu, çok güzel. YouTube WASTENG abi video mu? Abi videoda mısın demiş. Videodayım kankam, selam olsun sana da buradan. Hadi bakalım dostlar, bu arada şöyle videoya geçmeden önce like atıp kanalımıza abone olup bir de bildirimleri açarsanız böyle bizi desteklemek için çok çok mutlu olurum. Seviliyorsunuz. Oğlum bu nereye bomba attı be? Ne yapıyorsunuz? Oğlum bir saniye, biraz bir pref denedim. Adam burada mı acaba? Mı acaba? Sağda. Aa, bizim adam var. A'ya oynayalım diyorum ya şuradan. Göster. Kanka geliyorum ya. Vallahi geliyorum. Vallahi geliyorum. Vallahi geliyorum. Lan öl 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 lan. <gasps> Aşağı vurdu. Aman short vurmuş. Yapacak bir şey yok dostlar. İlk elin günahı olur mu be?
Olur olur, yeriz yeriz.
Olmaz tabii ki de. Yapacak bir şey yok. Bir AWP çekelim değil mi ya? Bakalım TR Bomba Reis bizi tanıdı. Muti Reis. Y Tara ne lan? Mizantrop, Mikyo. Tamam tanıdık falan filan yok. Ama 101 level de yok yani. Yapacak bir şey yok. Bakalım. Oy, M4'ü çekmiş reis be. Neyse oyunun bugüne bak. <laughs> Ulan oyunun bugüne bak. Neyse dostlar, bu arada yine size dediğim gibi Çin bahçelerinde oynayacaktım ama arkadaşlar yemin ediyorum ki Çin bahçelerinde maç bulmuyor ya. Anlamadığım bir şekilde. Yani neden bir oyun Çin bahçelerinde maç bulmaz hiçbir şekilde bilmiyorum ama bu arada hepsi A adamların ya. Boşuna uğraşmayalım. Buradan gelen de var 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 şuradan. Aa! Oy! Öldün. Oy! Dur dur dur. Bir daha göster. Bir. Oy! Bir daha göster. Hadi bakayım. Kanka var mı? Var mı arttıran diyeceğim. Adam burada mı geliyor? Oğlum bir ses var. Bayağı bir ses var şu an bir yerlerden ama. Oy! Neler yapıyorsun? Kankam başka var mı? Var mı arttıran? 4 var mı? 4 var mı? Yok mu? 4 yok. Bu nasıl oyun ya? Bakalım 4. rakip nerede? Şöyle. 4 nerede kankam? 4 reisi arıyoruz şu anda ama ha, bizimkiler bombayı kurmuş. Bence biz aşağı bir oynayalım. Tamam çok güzel. Muti 35 reis de aldı. 35 nerenin plakası? Hiç bilgim yok ama 35'e de buradan selam olsun yani. Yapacaklarımız bu kadar. Hadi bakalım TR Bomba Reis, sana da buradan selamlar olsun tekrardan. Hatta bu oyundaki herkese selam olsun diyelim. Şöyle gidelim abi. Bir birlik bir skor var. Sen öldün kankam, hiç gelmiyor. Oha lan ping lan ben de mi ping? Oy ne yapıyorum? Aga ne yapıyorsun Emirhan, ne yapıyorsun? Bak bak.
Adam yok mu? Aa, adam var. Lan bir saniye. Tak tak tak. Oy. Çok güzel, çok güzel. Bir TK'mız var mı ya? Ulan bir TK'mız olsun be, hadi be. Bir çalmayın da bir TK'mız olsun be. Dostlar bu arada size bir taktik vereyim. Şuradan hop diye bir bomba atarsanız herhalde şurada pusan adamı öldürmüş olursunuz. Yani %90 ihtimalle diyelim. Çok da abartmaya gerek yok. Bu sona kalan adam nerede acaba? Solumda bir ses var. Derken seni de şöyle alayım kankam. Hadi bakayım dostlar, güzel bir TK'ydı. Üçüncü elden çok efsane. Aman ikinci elden çok efsane bir TK oldu. Karışık setlerle yargıya devam ki. Yani dediğim gibi rakip takımda da bir 101 levellik oyuncular atsaydı güzel olurdu. Dostlar bu sefer de şöyle oluyor. Mesela 101 level atıyor ama mesela bir takım daha baskın olunca hiç tadı çıkmıyor ve video aşırı yavaş oluyor. Yani yavaştan kastım. Yani aşırı hızlı bitiyor dostlar yani. Ne oynadığımı ben bile anlamıyorum yani. Size nasıl anlattırayım? O yüzden birazcık daha video çekerken uğraşmaya çalışıyorum diyelim. Hepsi şurada. Bir bıçağım var mı ya? Bir bıçağım var değil mi ya? Bir karambitimiz var dostlar ya. Neredesiniz? Dur dur dur. Burada pusan vardır. Oo. Kanka dur. Ben sendenim.
Sen kimsin? Hay sen kimsin?
Ben sendenim be. <laughs> Ulan ne yapıyorsunuz ya? Valla. Adam karambitimi de yedi ya. Ulan adamın dibisiniz ya. Bir saniye. One tap gelir mi? Gerçi bu oyunda one tap atmıyor değil mi silahlar? Şöyle short'a... Aa geliyor. Geldi. Geldin. Geldin öldür. Lan flash'a da ölürsün ya. Flash'a da ölürsün derken mizantrop kanka kanka. Yapma yapma. Reis yapma be. 64 can güzel. Bakalım bizim reisler alacak mı? 2 vs 1 değilmiş. 2 vs 1. Aa tamam, şu an 1 vs 1. TR bomba güveniyoruz kardeşim. Hadi bakayım sana buradan. Arkanda mı geliyor? Şu an hiçbir şekilde ses kasamıyorum. Ya da oğlum ses bug'u oldu herhalde. Kendi ayak sesimi mi alıyorum? Neyse değişik şeyler oluyor dostlar. Anladınız siz. Burayı boş verin. TR bomba. Hadi bakalım. 12'ye 2'lik bir skor var. Güzel şu anlık. Bakalım 3. roundun galibi kim olacak dostlar diyelim. Dın, reis aha gördü. Tamam tamam, ayak bugu olmuş. Ben çünkü soldan ses alıyorum ama adamın sesi bana gelmiyor bile şu anda ama. TR bomba sendeyiz. Sendeyiz kankam. One tap mi deniyorsun kanka, ne yapıyorsun? Oy çekti Çanakkale'yi. Hadi bakayım. Helal. Bak ben buna iyisini atarım yani değil mi? <laughs> Helal. Bakalım abi güzel. Bir snipimiz var diyecektim ki AK reisi çekti. Yapacak bir şey yok. Direkt short'tan dalsam ne olur ya? Full rush to win. Hadi bakayım. Rush to win dostlar. Ulan o değil de ben bu ses kaydedicisinin sesini açtım mı? <gasps> Anam ne oluyor? Lan oğlum bak ya. Aha dördü de burada duruyor. Neyse ben o zaman short'tan gireyim direkt. Allah'ım inşallah ses kaydedicisinin sesini açmışımdır. Sesim kapalıysa var ya ağlarım bu arada dostlar.
Kankam ne yapıyorsun be ya? Alttan gelene bak şimdi bak. 360 izleyin. Hop. Lan nerede? Aa 360 sayılır mı? Sayılır mı? Sayılsın be. Hadi 360 sayılsın. La la la, hadi. Sayıldı dostlar, sayıldı. Neyse diğer reis nerede? Diğer... Aha burada önümde. Lan. Aa adam nerede? Oğlum ayak bugu var ha. Şu anda ses kasamıyorum ha. Vallahi adam önümde diyorum, adam ta uzunda çıkıyor. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Bu roundu da alırsak çok hızlı bir şekilde bu oyunu bitirmiş olacağız dostlar. O yüzden belki arkasından bir herkes tek falan atarız. Göster. Tamam. Ben direkt uzuna geçiyorum. Şöyle bir geçelim dostlar da. Şuradan gelen var sanki. Kankam nereden geliyorlar? Bura mı? Abi ses kasamıyorum. Tekrar tekrar dediğim gibi dostlar ses kasamıyorum hiçbir şekilde. O yüzden kusura bakmayın. Aha aha adamlar pusuyormuş. Lan bir saniye, nerede yani pusuyor bunlar? Aa adam B'yi kuruyor. Lan B, lan B, B. B gitmiş, haberimiz yok ha vallahi. Şunu ye. Oy. Adam yok mu başka? Anam lan oğlum orada adam var zannettim. Çözüyorum kanka. Gelen yoksa çözüyorum ha. Haberiniz olsun. Adam yok. Tamamdır dostlar. O zaman bu maç çok çok seri bitti. Güzel de oynadık vallahi. İnşallah size de güzel gelmiştir. Hemen şöyle bir takımlı ölüm maçına geçelim dostlar. Evet dostlarım, tekrardan bir maçımızı bulmuş bulunmaktayız. Dostlar bu arada şöyle herkes tek girecektim aslında. Hem de böyle göz zevkinize daha iyi hitap eder diye düşündüm. Hem de böyle daha çok atraksiyon falan olur diye düşündüm ama oğlum oyun var ya, herkes tek haritasında bile maç bulmuyor. Oyun bitmiş, ölmüş, gebermiş yani. Ya diyeceklerim bu kadar. Yani dostlar sadece Safranbolu'da oynuyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Şaka gibi. Neyse yapacak bir şey yok artık dostlar. Allah rahmet eylesin. İlk kanı aldık. Çok süperiz. Yani bakalım artık bundan sonrası ne olacak? Allah oğlum dur lan dur lan dur lan dur. Allah illaki bir yol gösterir diyelim. Zaten PUBG New State çıkacak. İnşallah onunla da güzel bir şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Sen şuradan göstermez misin? Şuraya geçmez misin? Lan göster artık. Lan şuradan bir bombamı atayım da gör be. 2 saattir uğraştırıyorsun bizi. Ayıptır, günahtır be derken arkada da pusmazsın be kanka. Neyse AUG reisi bir çekelim. Şimdi sinirler at safa kankam. Dostlar bu arada şöyle hemen şey yapalım. Ha bu arada böyle abi niye botlarla oynuyorsun lan falan demeyin. Adamlar bot değil oğlum, görüyorsunuz yani. AWP reisle oynayayım da görün lan. Bak her bir şeyle oynayışımda görün falan diyorum. Her oynayışımda da hiçbir şey yapamadan ölüyorum. Nasıl? Yani çok iyi değil mi? Bak şu burada bak. Ana bizim adammış. Bir saniye oğlum, ne oluyor? Bu harita niye böyle durgun? Hello oğlum, nerede bu millet? Haritaya bak lan, durgun durgun.
Hop şöyle bir. Hop şöyle iki. Çık be, çık be. Hop şöyle 3. Hop şöyle 4. Lan 4 kişi aldım. Hop şöyle. Lan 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 5 gelmedi. Hop 5. Lan adamın ölümsüzlük şeyine bak. Allah Allah. Kanka ölüm be. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Güzel oynadık bu sefer. İyi gidiyoruz ha. Glock 18 bu arada AUG'dan bile iyiymiş lan. Vallahi bunu fark ettim ama. O bomba oradan geçer mi? Kanka buradayım. Alo. Lan her yerden bomba geliyor. Oo, adam kesin noskop attı ha. Yakın fight'ta bayağı iyi vurdu. Neyse bakalım ya. Hemen amacımız zaten şu videoyu, aman şu video diyorum. Şu eli seriden bitirmek dostlar. Hemen bitirelim. Sonra kaçalım. Siz sağ, ben sağ. Kanka yürü. Şöyle hemen çıkayım yukarı. Bekleyelim. Abi bir bıçağımız var mı ya? Ya bir bıçağımız var ya. Tamam, bu bir. Bu iki. Ah be, adam oraya eğim koymuş. Adamsın be. Yine de güzel güzel, çok güzel ilerliyoruz. 28'e 13 güzel. 3 dakikada bitirsek bu videoyu çok güzel olur. Hop şöyle. La, nereye lo? Anam, adam sinirlenmiş. Adam bize İngiliz anahtarıyla geliyor. Bu arada İngiliz anahtarı mıydı? Pek emin değilim ama. Öyle bir silahla geliyordu yani. Lan. Aa, mermilere bak. Mermiler inatla değmiyor bu arada. Artık ölün be. Şöyle. Adam bıçak atıyor. Bak bak bak. Ulan kanka vallahi özür dilerim ya. Adam bayağı sinirlendirmişiz bu arada. Yazıklar olsun bize be. Adamı sinirlendirmişiz. Sonra geliyorsun burada oyun oynuyorsun be. Neyse 40 olacağız. Sonra 50 olacağız. Sonra maç bitecek. Güzel. Yani bakalım arkadaşlar, şu an güzel ilerliyoruz diyelim. Ya zaten arkadaşlar amaç burada sizinle bir tık daha sohbet etmek. Böyle biraz daha videoyu şey yapmak arkadaşlar. Güzellendirmek diyelim. Ah be, 100 kişi 100 can. Oğlum bir an dedim adama vurdum o kadar. 100 nasıl oluyor canı? Meğer başka adamın canı 100'müş de. Şu bombamı yedin. Şu bombamı yedin. Anam anam aşağıda sıkıyor. Şuradan gel. Ha, onu alır o. Reis sen bir şöyle gel. Arkamdaki sen bir şöyle gel. Lan körüm körüm. Çok iyi. Tamam, bacakları da aldık. Tamam, son 5. Son 3. Ama son 4 lan, 5'ten 3'e nasıl indim ya? Anam eğime bak, eğim bozuldu. Aa, eğime ne oluyor lan? Neyse şöyle devam edelim. Yani amaç burada dediğim gibi boş yapmak oğlum. Şöyle bir maçı hemen bitirelim de. Gidelim be. 50. kill bıçakla gelir mi? Son kill bıçak gelmeyecek, tamam. Bizimkiler büyük ihtimalle alacak. Yani dostlar güzel bir videoydu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz şöyle like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz diyelim dostlar. Görüşürüz. Hoşçakalın dostlar.